Ya ama telaşlanma bu kadar Nurten ablacığım ya. Ya saat daha o kadar geç olmadı ki.
Ya kız Elvan nasıl geç olmadı ya? Nasıl geç olmadı? Akşam ezanı bile okundu. Hala yok, çatladım meraktan ya.
Ay nedir bu kız çocuklarının çektiği ya? Ezan okundu eve, geç oldu eve. Baban çağırıyor eve. Bir yere gitsen nereye gidiyorsun, kimle gidiyorsun, ne zaman döneceksin? Tabii baba gelmeden önce de o eve gireceksin, şart yani. Oho!
Kız Elvan, senin bu kuzenin konuşmayı pek bir seviyor herhalde. Biraz geveze.
Ee, şey Nurten ablacığım. Ee, Gül.
Hı.
Ama Nurten ablamız gergin, farkında değil misin? Biraz böyle konuşmalarımıza dikkat mi etsek acaba diyorum.
Evet, çok gerginim hem de ona göre. Kız Elvan, bak Dilek için butikle beraber motora bindi gezmeye gitti diyorlar. Sen görmedin değil mi? Eminsin değil mi?
Aa, ama aşk olsun Nurten ablacığım ya.
Bak eğer gördüysen ve söylemiyorsan kör olayım bir daha yüzüne bakmam diyeyim ben sana.
E, yok eminim yani Nurten ablacığım, görmedim vallahi bak. İnanmıyor musun bana?
Ay Allah aşkına kız binse ne olacak sanki ya? Ne var bunda?
Ay bana bak Elvan, sustur şu kuzenini. Vallahi demeyeyim kalkar saçını başını yolarım senin ha. Bir de böyle gözünü kaykıla kaykıla bana konuşuyorsun sabahtan beri. Tepemin tasını attırma ha. Meraktan çatlıyorum burada ya. Benim o gül gibi pırlanta kızım butikle beraber motora binecek. Arkasına oturacak, bir de beline sarılacak. Bir de bütün mahalleyi turlayacak, hiçbir şey olmayacak. Daha neler ya?
E, ama Nurten ablacığım sen nereden çıkartıyorsun böyle motora binmeler, beline sarılmalar falan?
Ay çok merak ediyorum ya.
Ay Dilek yapmaz öyle şey yani, ben biliyorum. Yapmaz.
İnşallah.
Ali ben hemen eve gideyim. Annem çok kızmıştır.
Tamam Dilek. Konuştuğumuz gibi gözünü seveyim, tamam mı?
Tamam tamam merak etme.
Hadi dikkat et.
Oğlum yine verilmiş sadakan varmış ha. Motor ehliyetin yok, kaskın yok, uygun kıyafetin de yok. Yani şu kıza Allah korusun bir şey olsaydı kesin hapisteydin, kesin.
Abi.
Canım.
Bak hapisten kurtuldu ama daha Nurten abladan kurtulamadı. Bence hapisi mumla arayacak. O bir öğrensin görürsün.
Kesin.
Bana her şeyi de ama Nurten teyze öğrenecek deme. Öğrenmemesi gerekiyor. Öğrenmemeli, öğrenmesin.
Tabii tabii tamam tamam.
Öğrenmesin.
Hadi, hadi bir burada dönüşme de.
Tamam dur ben şuradan bakayım abi bir saniye.
Dilek, kız Dilek. Ay Dilek, ne oldu annem senin kafana?
Ee, şey anne Aslı'lara gitmiştim de ben.
Heh.
Ondan sonra onların apartmanda merdivenlerden düştüm.
Vah yavrum kıyamam ben. Ee sonra?
Ee, hastaneye götürdüler.
Heh.
Ondan sonra sargı yaptılar. Öyle.
Aa yavrum benim. Kızım niye haber vermedin? Ben sabahtan beri arıyorum. Kızım nerede? Meraktan öldüm. Niye bana demedin?
Ya bir anda oldu anne. Bitti gitti işte. Neyse artık ya. İyiyim yani, bir şeyim yok.
Ah anne.
Ay Dilek, vallahi çok geçmiş olsun. E, peki sen nasıl düştün?
Ee, şey ayağım takıldı.
Ah kıyamam kuzum. Ay nazarlara geldi. Kız koluna ne oldu? Ay. Gel annem gel. Gel.
Kızın günahını almışız ya.
Ay kıyamam ben sabahtan beri öldüm meraktan. Gel anlat.
Bence yalan söylüyor.
Ya bence de ama neyse hadi.
Tehlike geçti. Gel abi.
Ha geçti tehlike, geçti. Oğlum, Nurten Hanım ikinizin beraber olduğunu eninde sonunda anlayacak.
Anlamaz abi ya. Niye anlasın, anlamaz yani. Anlayamaz.
Butik.
Heh.
İkiniz de aynı anda, aynı gün, aynı saatte yara bere içerisinde kaldınız. Kızın kafasında sargı var, senin ayağında alçı var. Sormayacak mı bu kadın? Niye aynı anda siz böyle yaralandınız, berelendiniz diye? Efendim?
Sormaz abi. Yani hani sorarsa da ben bir şeyler uydururum, bir şey söylerim. Yani hallederim onu bir şekilde. Ee, kurtarırım Nevzat. Ee, ya şunu bir üstüne üstüne bir örtsene, gözünü seveyim. Onu bir şey yapsana.
Yapacağız, yapacağız.
Ee, görür, görür mörür. Görür mörür.
Örtü mörtü bir şey bul buna.
Ergün abi. <laughs> E, abicim bir şey maç yapıyorduk biz, futbol maçı. Ondan sonra ayağıma çift aldılar. Ayağı kırdılar.
Şimdi iyisin değil mi Butik?
İyiyim, evet.
Yani ben gidiyorum da o bakımdan soruyorum iyi misin diye.
Evet.
Emin olayım yani.
Abicim vallahi çok teşekkür ederim. Koştun geldin hemen yanıma ya. Vallahi billahi.
Estağfurullah, rica ederim. Aşk olsun.
E, e, abi şey diyeceğim.
Ne canım?
E, ya Rukiye yengeme söylemezsin değil mi? Yani hani ne olur ne olmaz. Hani mahallede bakla ıslanmıyor kimsenin ağzında.
İyi tamam, söyleme.
Sağ ol.
Hadi eyvallah.
Sağ ol.
Eyvallah.
Teşekkür ederim abi.
Rica
E, Nevzat. Of. Sen de söylemezsin değil mi? He?
Tamam mı oğlum, söylemeyeceğiz işte.
Ay ya Allah senden binlerce kere razı olsun. Yemin ederim ya. Yani
Kaza mı yaptı lan bu? Ayak kırık, mobilet gidik.
Yok.
Ben sana dedim oğlum anlarlar diye.
Motoru gördü. Motoru gördüğü için söylüyor öyle ayağımın kırıldığını.
Motoru görünce anladım.
Değil mi?
Tabii.
Gördün mü?
O zaman ben şu motorun üstünü örteyim de başka kimse görmesin.
Evet.
İçeride solda.
Şimdi Ergun abi, diyelim ki motoru görmedin.
Yok, ayağının kırık olduğu bile belli olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Tabii tabii. Motoru görünce ulan hani ne oluyor gibi bir...
Ha işte.
Aha, bunun kafa da gitmiş ya. Kafayı çarptım ama kafa da gitmiş.
İyice ört, iyice ört.
Hiç belli olmuyor, hiç.
Olmuyor değil mi?
Hiç hiç.
Abi ya senin dükkanın önünde şöyle mi alsak birazcık ya bunu?
Ha? Yo iyidir, sorun değil ya. Ben onu Şahin'e düzelttiririm, merak etme sen. Yorulma, boş ver.
Yani Nevzatçığım Allah senden razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah yapacağın devrimde emperyalizmi alt etme gücü versin İnşallah. Allah rızası için inşallah.
Abi abi hadi görüşürüz, ben kaçtım. Abi görüşürüz.
Hadi eyvallah, eyvallah.
Görüşürüz.
Ee, sen şimdi başıma mı kaldın acaba ya?
Evet.
Eyvah. Sen yakında bu alçıyı da satarsın ucuza ha.
Abi sen ne diyorsun, satmaz olur muyum ya? Az kullanıldı.
Geç şöyle otur bari, geç otur da bir çay söyleyeyim.
Ay yaşa.